Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü arabamız Fluence bir altı ikon paket bir arabamız. Bu arabamızda görüldüğü üzere dijital kadran var. Araba donanımına görüldüğü üzere. Ee, bu arabada açtığımız özellikler e, otoban konfor sinyali. E, ekranda şey gözükmüyordu derece. Şu an hatta bakın yanıp yanıp da sönüyor. Derece kadranda, araç kadranda motor sıcaklığını ve şeyi gösteren. Çünkü arkadaşımız şey ekran taktırdığı için burada gözükmüyor. Onu hallettik. E, hırsıza hani kapıya duyarlı alarmı şey yaptık, yükledik arabaya. E, cam kaldırmasını yap, yükledik. Bu araba bir de ikon paket olduğu için dört cam aynı anda kalkıyor. Diğerlerinde olmayan bir özellik bu. E, evet, başka ne işlem yaptık? Başka ha ve frenlere e, bir kaza anında e, bastığımız zaman dörtlerin yanması. Onu özelliğini de aktif ettik. Hmm. Başka bir yaptığımız işlem şu an aklıma gelen kadarıyla tabii bu kadar. Bunları açtık. Şimdi size bunları tek tek gösterelim. Mesela diyorum ki follow me özelliğinde mesela şu an görünce bakın ekranım çok ama çektiğim zaman araba otuz saniye boyunca aydınlatma yazdı. otuz saniye boyunca aydınlatma olduğu zaman sadece araba size farlarıyla yol gösteriyor. Yani size araba uğurluyor görüldüğü üzere bakın farlar yanıyor ve bir tek şeyler yanar. Hmm, farlar yanar yani. Araba biz bunu otuz saniye bir kol çektiğin zaman otuz, iki çekersen altmış, yani üç otuzun katları şekilde yürüyor. Stop lambaları yanmaz. Araba sizi aydın e, farlarıyla size yol gösteriyor. Ee, birazdan zaten kendisi sönecek. Bekleyelim sönmesini. Ben e, bu videoları insanlar bilinçlensin diye çektim. Yoksa yani benim bu hiçbir menfaatim çıkarım yok. Ee, yani ama bazı bu YouTube'da var işte şu Ankara gizli özelliklerci var bir tane. Bir tane Çukuroca, Çukurovacı var. Ama bunlar insanlara göstermiyor, yardımcı olmuyor. Ben de sıkıntı yok. Kardeşimiz beni YouTube'dan bulmuş. Halleder miyiz dedi. Hallederiz dedim, sıkıntı yok. Biz yani kimse bu dünya, onların aslında bunlar hiçbiri de bunları düzgün bilen insanlar değil. Bunlar piyasadan böyle öğrenip, bunlar nasıl ustası her zaman söyleyeyim Buğra'dır. Buğra'dan öğrendikleri kadarıyla milletin üç beş rızkına göz koyan benim gözümde tabiri caizse çakal tayfası. Evet, e, arabamızı şu an bu arada görüldüğü üzere şimdi kapımız açık. Arabamızı kapatalım. Ve bu arabada e, Keyless Go özelliği de var. E, camlar kalkmıyordu. Camları da kaldırdık. Evet, ikinci butona tıklayınca araç kapanacak ama biz bunu kapatmadan önce meşhur kapıya duyar alarm olan e, içeriden biri hani hep diyorlar ya maymuncuk da. Ne maymuncu ya? Maymuncuk falan yok. Adam camı kıracak, açacak içeriden kolu. Onu da size göstereyim. Şu an görüldüğü bak kapı kilitli arkadaşlar. Görüldüğü üzere kapı kilitli. Açılmıyor. Ama bunu içeriden açtığımız zaman araba kornası ve dörtleriyle Fluence ve Megane üçlerde ötmeye başlayacak araba.
Görüldüğünüz üzere arkadaşlar. Bu sadece arabanın açma kapama anahtarıyla iptal olan bir alarm. Aksi takdirde araba şey yani ötmeye devam ediyor, bilginiz olsun. Ee, ondan sonra zaten şeyi göstermiştik, saat göstergeyi. O normalde yoktu multimedya ekranı olduğu için. Dijital kadran ama Renault kapatıyor bunu, bu özelliğini. Görüyorsunuz bakın camlarımız şey açık. Dört camımız. Follow me'yi gösterdik. Ee, bir de anahtardan bagaj açmayı tam yapıyorduk ki işte şarjımız bitti. Onu da artık inşallah başka bir zaman yaparız ama arkadaş o kadar önemsemedi o özelliği. Şu an işte bir en son e, bir özelliğimiz olan da e, camlarımız dört camında kapanması ard arda yine arabamızın e, bu araba kartlı kompakt olduğu için bunlar kartlı oluyor. Ard arda kapatma şekilde defa bastığımız zaman arabanın dört tane açık olan camı kapanacak. Arkadaşımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Ee, biz her zaman söylediğim gibi biz insanlar için, insanlık için yapıyoruz bu videoları. Sıkıntısı olan, hani yaptırmak isteyen, yapmak isteyen videonun altına yorum yazsın. Her türlü yardımcı olurum yani. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma üye olup like'larınızı bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.